Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Instagram'a Reels paylaşıyorum. Instagram'da düzenli bir şekilde Reels paylaşımı yaptığım halde keşfete düşmüyor. Reels videolarım çok az izleniyor diyorsanız videoya hoş geldiniz. Burada devreye ziya medya nokta com giriyor arkadaşlar. Ziya Medya binlerce platforma hizmet sağlamaktadır. Instagram, YouTube, TikTok ve benzeri platformlarda hizmet sağlıyor. Hesabınızı büyütmek istiyorsanız, yandan bir destek araç sağlamak istiyorsanız Ziya Medya'yı tercih edebilirsiniz. Şimdi size bu işlemleri nasıl yapacağımızı anlatacağım. Videoya geçmeden önce hesap oluşturup bu videoyu yorum yapan beş şanslı kişiye bin takipçi hediye ediyoruz. Sen de ücretsiz takipçi kazanmak istersen hesabını oluştur ve bu videoyu yorum yapmayı unutma. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Ziya Medya'nın ana sayfasındayım. Ziya Medya binlerce platforma hizmet sağlıyor. Sağladığı hizmetleri hizmet listesinden görebilirsiniz. Ben şu anda Instagram hizmetlerine tıklıyorum. Instagram hizmetlerine tıkladıktan sonra önümüze birçok kategori açıldı arkadaşlar. Kendinize uygun kategoriyi belirleyip sepete ekleyip daha detaylı inceleyebilirsiniz. Daha detaylı incelemek için açıklamalar kısmına bırakmış olduğumuz web sitemizin linkine tıklayabilirsiniz. Daha detaylı inceleyip alışveriş yapabilirsiniz. Instagram hizmetlerine tıkladıktan sonra önümüze açılan kategorilerden kendinize uygun ve istediğiniz bir kategoriyi seçebilirsiniz. Ben Instagram Reels izlenme kısmını seçiyorum. Reels izleme kategorisini seçtikten sonra önümüze birçok paket çıkıyor. Kendimize uygun bir paket belirleyip sepetimize ekleyebiliriz. Ben şu anda rastgele bir paket seçiyorum arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz yere hangi Reels videonuzun izlenmesini istiyorsanız o videonun linkini buraya dikkatli bir şekilde yapıştırıp onaylaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ürünümüzü sepetimize eklemiş oluyoruz. Sepetimize gittikten sonra bizden bazı bilgiler istiyor. İsim, soyisim, telefon numarası, e-posta adresi tarzında. Herhangi bir güvenlik sorununa karşı dikkatli bir şekilde doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Devam tuşuna tıkladıktan sonra açılan sayfada ödeme işlemlerini tamamlıyoruz. Ödeme işlemlerini tamamladıktan sonra paketlerde yazan süre içerisinde hizmet sağlanıyor. Siz de hesabınızı büyütmek istiyorsanız, Reels videolarım izlensin diyorsanız Ziya Medya'yı tercih edebilirsiniz. Güvenli ve sorunsuz iyi alışverişler dileriz. ziya medya nokta com hiçbir şekilde şifrenizi istemez. Güvenliğiniz her zaman önceliğinizdir.